Sevgili izleyicilerim, takipçilerim, mutfağıma, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle mutfağımda hazırlayacağımız lezzet, çok kolay, çok pratik bir mantı tarifi yapacağız sizlerle. Diğer adıyla kasnak mantısı olarak da biliniyor. Umuyorum siz de videoyu izlerken keyif alır ve video sonunda benimle beğeni ve yorumlarınızı paylaşırsınız. Herkese keyifli seyirler dilerim. Tarife hamur hazırlayarak başlıyorum. Ben mutfak şefi kullandım ama hamuru elinizle de yoğurabilirsiniz. Önce unu kase içerisine aldım. Ortasını açtıktan sonra yumurta, unun üzerine tuz, yağı ekledim. İster sıvı yağ, isterseniz de zeytinyağı kullanabilirsiniz. Daha sonra hamuru karıştırmaya başlıyorum. 1,5 su bardağına yakın bir su kullanacağım. Ama kontrollü bir şekilde suyu ilave ettim. Kulak memesi kıvamından biraz daha sert bir hamur olması gerekiyor. O yüzden suyu lütfen birden koymayın. Yavaş yavaş ilave edin. İstediğiniz kıvama geldiğinde de hamuru karıştırmayı veya elinizle yapıyorsanız yoğurmayı bırakın. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa o kadar iyi açılır.
Malzeme listesinin tamamını bardak ölçüsüyle birlikte video altında sizlerle paylaştım. Birebir ölçülere uyarsanız çok güzel bir mantı hamuru elde edeceksiniz.
Hamuru toparladıktan sonra şimdi 4 eşit parçaya bölüyorum. Eğer mutfak tartınız varsa mutfak tartısında tartarak 4 eşit bezeye bölebilirsiniz. Önceden bir tepsi içerisine un serpmiştim. Hazırlamış olduğum bezeleri bu tepsi üzerine alıp en az 30 dakika dinlendireceğim. Hamur kurumasın diye bir poşet içerisine geçirip dinlenmeye bıraktım.
Daha sonra bir tane beze alıp altına ve üstüne un serptikten sonra merdane yardımıyla açıyorum. Burada mantı kesme aparatı kullanacağız. Bir diğer adı da mantı kasnağı. Mutfak eşyası satan dükkanlarda mantı kesme aparatını bulabilirsiniz. Ben büyük boy mantı kesme aparatını kullanıyorum. Açtığım hamur üzerine mantı kesme aparatını koyarak ölçüyorum. Hamurun yaklaşık 1-2 parmak kadar mantı kasnağından daha büyük olması gerekiyor. Kıyma rendeleyip suyunu sıkmış olduğum kuru soğan, karabiber ve tuz. Bunları çok iyi bir şekilde karıştırdıktan sonra tam üçgenlerin ortasına gelecek şekilde hazırlamış olduğum iç malzemeyi yerleştiriyorum. İki parmağınızın arasına malzemeyi sıkıştırıp tam ortasına yerleştirin. Bütün üçgenlerin ortasını doldurduktan sonra ikinci bezeyi alacağım. Fark ettiyseniz çok az koymuyorum iç malzemeyi. Dolu dolu iç malzemeyi koydum. Şimdi ikinci bezeyi alıp diğer bezede olduğu gibi yine altına ve üstüne un serperek merdane yardımıyla kasnağı taşıyacak şekilde açıyorum. İkinci hamuru da yerleştirdim. Bakın kenarlardan yine aynı şekilde taştı. Şimdi üzerinden merdane ile geçeceğim. İyice bastırın. Önce şeklini alıyor. Daha sonra siz bastırdıkça aparat hamuru kesiyor. Kenardan çıkan hamuru ziyan etmiyorum. O esnada açmaya vaktim yoksa buzdolabı poşetini içine koyup birkaç gün içerisinde şimdi size gösterdiğim gibi açıp küçük küçük kareler halinde doğradıktan sonra kurutup daha sonra yoğurt çorbası yaparken bu hamuru kullanıyorum. Kalan hamuru hiç ziyan etmiyorum.
Sıkı sıkı merdane ile kasnağın üzerinden geçtim. İlk etapta ben size göstermek için tezgaha biraz un serptim. Mantı kesme aparatını ters çevirip parmağınızla bastırdığınızda mantılar çıkıyor. Mantıların kolayca çıktığını görüyorsunuz. Kesmeyle, kapatmayla uğraşmadan çok kolay bir şekilde mantı hazırlamış oluyorsunuz. Şimdi tepsinin içerisine un serptim. Parmağımla bastırarak bütün mantıyı tepsinin içerisine alıyorum. Bazıları yapışmış durumda ama hiç önemli değil. Çektiğiniz zaman anında kopuyor. Tek sıra halinde tepsiye diziyorum. Bu tarifle 6 kişilik mantı elde ediyorsunuz. İsterseniz tarifi 2 ölçü olarak yapıp yarısını derin dondurucuya kaldırabilirsiniz. Kalan bezelere de aynı işlemi uyguladıktan sonra kolay kasnak mantımız hazır. Şimdi tuzlu suyun içerisinde mantıyı haşlıyorum. Kesmeyle, kapatmayla uğraşmadan çok kısa bir sürede kolay kasnak mantısı hazır oldu. Haşlandıktan sonra servis tabağına alıp sarımsaklı yoğurt, üzerine de yağda yakmış olduğum pul biberi gezdirdikten sonra afiyetle yiyoruz. Umuyorum sizler de yapıp afiyetle yersiniz. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.